Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Hello Kitty tanıtım yapacağız. Hello Kitty'yi tanıtacağız. Hello Kitty oyuncağı. Hemen göstereyim. Şöyle bir uzay uzay Hello Kitty var. Uzay Hello Kitty. Tatlı. Böyle vır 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 diye uçuyor. Bu da aslında bu yapılmıyor arkadaşlar. Ya bu yapılmadı. Neden ben bunu aldım arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu da bir santim. İsmi de bunun Kitty Charlie diye bir isim var yabancı. Şimdi bunun tanıtımında ilk olarak bunu yapacağız. Bakın. Bütçene benim elinin ağırlığını vermeyeceğim ama. Metresine göre. Bakın işte metresi. Bu kadar metresi var. Ama yine de güzel bir metresi var ha. Yine de güzel bir metre olmuş. Ama çok büyük bir metre. Acaba kaç çıktı? Siz mi öğreneceksiniz? Ben öğrenemeyeceğim ama. Hello Kitty Uzay Savaşı. Ne kadar tatlı bir şey. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, videomuza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.